Arkadaşlar sınav bitti. Bırakın kağıtları.
Vış ne çabuk geçti süre ya, tövbe estağfurullah.
Hocam hemen bitiriyorum.
Oğlum sınav bitti, ver kağıdını.
Hocam adımı yazmadım, adımı.
Tamamdır hocam. Son soruyu yapamadım ama onun yerine hamsi çizdim. Belki puan verirsin. Kanka ikinci soruyu yaptın mı?
Yaptım.
Hangi şıkkı işaretledin?
Şıklardan birini işaretledim.
Oğlum söylesene hangi şık?
Tahta kaşık.
Tamam artık bırak. Elleri kaldır.
Uş ne oluyor ya, sanki suç işledik.
Kağıdını ver.
26. soruyu yapamadım ya.
Oğlum 10 soru vardı, 26 ne?
Nasıl 10 soru vardı?
Bildiğin 10 soru vardı.
Nasıl ya? Vı, ben evden getirdiğim test kitabını da çözmüşüm.
Oğlum ver kağıdını.
Hocam bir dakika dur. Hocam.
Oğlum versene kağıdını.
Ya hocam iki soru kaldı.
Bu ne biçim bir ağlama çeşidi ya, tövbe estağfurullah. Bozuk radyo gibi ağlıyor ya, arada sesi gidip geliyor. Bence burada çekmiyor. Çeken bir yerde ağla.